Sen?
Ne yapıyor? Onu kendi çekmedi mi lan oğlum?
İyi ki doğdun Hasan.
Manyak bu ya.
Buyur abi.
İyi ki doğdun Hasan.
Oo. Aa.
Oo, Hasan
Vay yavrum vay.
İyi ki doğdun, iyi ki
kardeşim var. Hasan doğdu.
Vay yavrum.
doğdun.
Hasan ne olmuş Hasan'ım?
Mutlu yıllar sana. Lan doğum günün kutlu olsun.
Oo, usta doğum günün kutlu olsun ya.
Allah razı olsun. Buyur.
Buyur abi şuna bak, baboşa bak ya yine. Yaptı yapacağını ya.
Hasan'ın doğum günü mü?
Ya.
Eyvah. Hasan borçlusun kardeş.
Sıkıntı yok abi ya.
Nice yaşların olsun, hayırlı yaşlara. Nice senelere akıllı, başlı.
Ne yazıyor la?
Tehlikeli usta.
Dur bir dakika. Tehlikeli usta.
Aynen öyle.
Bamama devam.
Tamam hadi.
Ne daha?
Bamama devam abi.
Tamam hadi.